Mantara geldik. Çam mantarına espit diyorlar. Doğanın güzelliğine bakar mısınız? Akarsuya bakın. Arıyoruz artık mantar. Her yer orman. Suyumuz akıyor. Çok güzel. Berrak. Bakacağız bakalım. Daha önceden bulduk ama hı. Hı. Olacak işte daha. Ufak. İnşallah buluruz. Önceden daha çok eskiden bulurduk. Şimdi o taraflara gideceğiz. Aramaya. Bakalım. Bir tane değirmenimiz var eski. Tarih öncesi. Oraya gidip dere yataklarına bakacağız. Çam mantarı. Bol şans diliyoruz. Şimdiden rastgele arkadaş. Bulduğumuzda da tekrar yayın yapmaya başlarım. Yani çekim yaparım. Görürsünüz. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Şu an burada yok. Daha ilerlerde olması gerekiyor diye düşünüyorum. Gezdik, daha önce çok topladık. Şuralara bakalım mı? Bakalım. Motorumuzla geldik. Evet. Bir bakalım. Ama daha ilerlerde olması gerekiyor. Daha önce çok topladık yani. Boğaz'dan ama uzun yıllardır gelmiyoruz. Yani insanlar bu zehirli mantar. Bu zehirlidir. İnsanlar buluyor.
Ee, ekon yani evlerine katkıda bulunuyorlar, satıyorlar. Güzel mantar bulduklarını öğrendim. Daha doğrusu gördüm yani. Biz de artık bakalım, kısmette varsa olur. Ama yoksa ne diyelim. Şu an gördüğüm kadarıyla burada yok. Daha ilerlere gitmeyi düşünüyorum. İlerlere, boğazlara, taraflara gitmeyi düşünüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.